Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Konuşalım Futbol'un on dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz futbol delisiyiz. Futbol nasıl? Futbol çok seviyoruz. Futbol bizim hayatımız o. Şarkıyı da söylüyoruz arkadaşlar. E, Konuşalım Futbol'un on dördüncü bölümüyle sizlerleyim. Bu Konuşalım Futbol'umuzda biliyorum. E, Galatasaray bölümü nerede, işte Trabzonspor bölümü nerede diyen arkadaşlar olacak ama biliyorsunuz ki arkadaşlar yaklaşık bir beş altı gün sonra transfer sezonu bitiyor. Ben de bittikten sonra Galatasaray'la Trabzonspor çekeyim dedim ki ikinci bölüme bir daha gerek kalmasın, hepsini bir daha uzun bir şekilde değerlendireyim dedim. O yüzden yani Galatasaray ve Trabzonsporlu kardeşim bana cephe alıp demesin işte Fener Fener'le Beşiktaş yaptın bizi niye yapmıyorsun diye yapacağım arkadaşlar. Bu transfer sezonu bitsin hemen ertesi günü, yani kaç, altı Ekim mi oluyor? Öyle bir şey. Başlıyoruz arkadaşlar. Yok, beş Ekim'de bitmiyordu ya. on, on Ekim'de mi bitiyordu? Unuttum şimdi o zaman bitti ama arkadaşlar az bir şey var yani. Dediğim gibi bitince yapacağız. Pe- peki bugün konumuz ne? Bugün konumuz ee, hem biraz genel olarak tüm takımları değerlendireceğiz ama genel olarak Beşiktaş'ı değerlendireceğiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki Beşiktaş'ta hem sıkıntılar var, büyük sıkıntılar bu hafta yenildikten sonra, hem de büyük bir hezimetle yenildikten sonra, hem transferler var yeni gerçekleşmiş. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Neden önce Beşiktaş'ı seçtim? Çünkü ben Beşiktaşlı olmama rağmen ee, çok sinirlendiğim taraflar var. Hem bu transfer açısından hem şey maçlar konusunda. Yani bir Beşiktaşlıyım fakat takımın gidişatını hiç iyi bulmuyorum. E, bunu bugün konuşacağız derler. Ben de Beşiktaş. Bunu söyleyeyim. Beşiktaş fanlar yorumlara Beşiktaşlıyım yazabilir. Dediğim gibi bu bir sonraki bölüm e, Fenerbahçe'nin ikinci bölümü olacak büyük ihtimalle. Sonrasında da Galatasaray'la Trabzonspor bölümü de gelecek arkadaşlar. Onların ilk bölümünü çekmedim çünkü dediğim gibi transfer sezonunun bitmesini bekliyorum. Onları da tümüyle birlikte çekeceğim. O zaman şimdi öncelikle bu haftaki hezimetle başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, pazar günü müydü? Yani, aynen pazar günüydü. Kusura bakmayın arkadaşlar, hemen geldim. Pazar günü biliyorsunuz ki saat dörtte Beşiktaş Konya maçı vardı. E, ve nasıl derler, büyük bir hezimet yaşandı. Yani Konyaspor e, Beşiktaş'ı ayağının altında böyle resmen ezerek dört bir bir hezimete uğrattı. E, öncelikle gollerin dakikalarını konuşacağım. yirmi sekizinci dakikada kornerden gelen ortaya güzel bir kafa vuruşu yapan Shengelia dakika yirmi sekizde Konya'yı bir sıfır öne geçirdi Konyaspor yani. İyi bir oyun oynadılar. Yani bizden daha iyi oynadıkları aşikar maçta. Ee, bu yüzden de kazandılar yani. Takımı e, çoğu kişi ben de beğenmedim. Çoğu bir sürü eksikler var. Ee, yani bayağı var. Sonrasında yine dakikalar altmış üçü gösterdiğinde Arten Kravets, Konyaspor'un yeni transferi, Soldan bulduğu topla golü attı ve bu dakikalar altmış üçte skor iki sıfır oldu. Evet, bu Konyaspor farkı ikiye çıkardı. Ardından yetmiş sekizinci dakikada yine Shengelia durumu üç sıfır yaptı ve hemen beş dakika sonrasında seksen üçte bu sefer Artem Kravets bu sefer penaltıdan bulduğu golle durumu dört sıfır yaptı ve büyük bir hezimet oldu ve doksan artı birde de e, Beşiktaş yeni transferi Gökhan Töre e, sağdan buluştuğu topla iki kişinin arasından geçti ve doksan güzel vuruş yaptı. dört bir bitti maç. Yani maçı izledim açıkçası. Zaten zevksizdi. E, Konya Beşiktaş'tan da Konya bizden daha iyi oynadı yani. Öncelikle stoperler, yani Vida özellikle o yani hiç yerini tutamadı. Çok fazla derecede adam kaçırdı. Ee, Necip bir önceki maçta ne kadar iyiyse bu maçta da bir o kadar hata yaptı yine. Ama o yani şey mecburiyetten oynayan bir adam. Ona çok bir şey demeyeceğim de yani Vida, Wellington yani Antalya maçında ne kadar e, Antalya değil pardon Trabzon maçında ne kadar tüm takım beğendiğimi e, söylediysem yani stoperleri de özellikle beğenmiştim. Fakat bu maçta da bir o kadar kötülerdi. Hem Wellington olsun hem Vida olsun. Özellikle Vida e, yaklaşık iki senedir falan bizde hiç bu kadar hatalı maçını görmüştük ama çok nadir rastlamıştık. Bu kadar da değildi bence yaptığı hatalar. Bayağı belki de bizdeki en hatalı maçını görmüştük. Çünkü bizde yani Beşiktaş'ta iyi yani zamanda gittiğinde de iyi hatırlanacak bir futbolcu Vida. Çok güzel maçlara imza attı bizimle ama e, bu maçta cidden rezildi cidden. Yani zaten gitme haberleri vardı. Ben gideceğim mi dedi. Anlamadım yani gitmek istiyorum mu dedi. O kadar hata yaparak resmen takımı bıraktı. Yani anlamadım. Tabii bir oyuncu üzerinden şey yapmamak gerekiyor. Vida'nın çok hatası vardı ama tüm takım kötüydü zaten. Orta saha aynı şekilde bir Atiba'nın yokluğu ne oldu gördük. Atiba'ya laf edenler yani bazı spor yorumcuları falan diyorlar artık Atiba'nın yaşı geçti otuz yedi olacak falan. otuz yedi olacak da kusura bakmayın hepsine taş çıkartır yani. Hepsine taş çıkartır. Dorukhan'a da taş çıkartır. Oğuzhan'a da taş çıkartır. Hepsine taş çıkartır. otuz yedi de olsa, kırk beş de olsa, elli de olsa. Ben her iddia ediyorum hepsine taş çıkartır. E, Dorukhan ilk iki hafta beğensem de bu maç beğenmedim. Ee, yine hani aldığı topu bu arada biraz paz-, pazar var arkadaşlar. Şeyde e, camda bir sorun var, kapanmıyor. Bu yüzden biraz ses gelebilir. Kusura bakmayın dışarıdan. E, söylediğim gibi yani e, ayağına aldığı topu tutma süresi <laughs> azdı. Yani aldığı gibi kaybetti. Hataları vardı Dorukhan'ın da. Dediğim gibi bir oyuncu üzerinden değerlendirmeyeceğim. Çünkü tüm takım iyi gitti. Yine Mensah'a ben bayılmıştım. Yani iyi ki yaptık bu transferi demişim ama bu maçta çok etkiliydi ama yine Mensah'ı iyi ki yaptık diyorum yine. Müthiş bir transfer oldu cidden bizim için Bernard Mensah. İlk iki hafta müthiş oyunu gösterdi. Antalya maçında müthişti. Trabzon maçında da müthişti. Ee, bu maçta tüm takım kötü olduğu için o da kötüydü ama e, yaptığımız en iyi transfer olduğunu düşünüyorum şu anda Abubakar'la beraber. Çok güzel on numara beş yıldız bir transfer fakat bu maçta onda hiçbir etkisi yoktu takım gibi. Tüm takım gibi yani. Onun dışında yine ileri hatta geldiğimizde e, affedersiniz ama Güven Yalçın Salah'ıyla başlandı. Yani kaç senedir deneniyor. Hiç iyi bir performans gösteremedi hiçbir maçta. Yani ben na, hala niye bu takımda olduğunu sorgulayanlardanım. Çünkü asla bu takımın oyuncusu değil. Umut Nayir de aynı şekilde. O oynamadığı için onu konuşmadım. Bu Güven oynadı çünkü. Yani bence bu takımın oyuncusu değil. Böyle büyük bir takımın oyuncusu değil Güven Yalçın. Bir kere adam maçı kale almıyor. Hani bizde şey geçiyor gibi. Golü yemişiz. Adam hala lay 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 de böyle maçın ortasında aylak aylak duruyor. Yani bir top alıyor. Amma bağırdınız ya. Bir topu alıyor. Yani o topu ayağında ezene kadar götürüyor götürüyor. Topu kaybediyor bırakıyor. Yani Güven asla bu takımda oynayacak bir futbolcu değil. Yani beş yüz bir ne kadar veriyorsa bir vermezler de ona. Yani ne kadar veriyorsa satalım. Zaten para yok. En, en azından ele para geçer yani. Bu para transfer mevzusunda konuşacağız. Santrafor transferi falan ve Aboubakar cidden ee, çok güzel transfer oldu. Fakat Aboubakar güzel bir transfer oldu. Fakat santrafor transferi hala yok abi. Tamam, Aboubakar güzel bir transfer oldu. Bak hatta oyuna girdi Aboubakar, çok da işler yaptı bence. Yani son dakikada girmesine rağmen çok da iyi oynadı. İki tane gol attı. Offside sayıldı. Yine golün asistini zaten o yaptı Gökhan Töre'ye. Gayet güzel bence, şakır şakır topunu oynadı. İnşallah her maç böyle oynar. Yani santrafor almadık hala. Yani Aboubakar'a kötü santrafor mu diyorsunuz diyeceksiniz. Hayır, kesinlikle öyle bir şey demiyorum. Hatta ben gece de çok sevmiştim. Çok tepki çekmesine rağmen, işte sakat makat denilmesine rağmen sakat oyuncu hep sakat kalacak değil yani. İlla ki iyileşecek. Ben e, başarılı bir transfer olduğunu düşünüyorum. Fakat Aboubakar böyle nasıl denir? E, tam e, böyle konuşamadım şu an. Sözcük bulamıyorum çünkü sinirliyim hem maçtan hem şeyden dolayı. Ama hala bir santrafor transferi lazım. Hem zaten bir taneyle olmaz. Umut'la Güven'le oynamayacağını varsayarsak. Hem de yani Aboubakar tam böyle tam hep santrafor oynayacak değil, anladınız mı? Hani Aboubakar açık da oynar gerekirse, şöyle oynar, santrafor da oynar ama bize böyle sağlam sezon sonuna kadar kurtaracak bir santrafor lazım. Aboubakar dediğim gibi çünkü açık da oynar, şey de oynar. Aboubakar sadece santraforda oynayacak diye bir şey yok. Aboubakar hem çok yetenekli bir futbolcu, her yerde oynayabilir. Ama öncelikle sadece santraforda bizi ta, tes, e, gururlandıracak bir santrafor lazım. E, maçı değerlendirdik. Kısaca söylemek gerekirse Beşiktaş bizim açımızdan çok kötü bir maçtı. Takım genel olarak kötüydü. Yine Ersin'in hataları vardı. Ersin Destanoğlu'nun kaleci. Ama genç, artık geçecek geçecek diyoruz. Yine öyle diyoruz. Bakalım ne, ne zaman sabrımız taşıyacak. Ama genç, inşallah gelişir yani. Söylediğim gibi takımca kötüydük. onuncu dakikaya kadar maçı değerlendirelim. Sonra başka konularda geçeceğiz. Yani takımca kötüydük diye <laughs> söylediğim gibi.
Ee, yani özellikle defans hattı dediğim gibi, orta sahada öyle. Bir Atiba'nın yokluğu e, nelere mal oldu diyebiliriz bu maçı özetlemek gerekirse. N'Sakala yine iyiydi bence. Elinden geleni yaptı ama tüm takım kötü olunca dediğim gibi bir oyuncu üzerinden değerlendirme yapmayı da sevmem. E, Vida Vida dedim ama sonra da başka oyuncuları da eleştirdim. En çok hata yapan Vida olduğu için en çok Vida'nın üstünde durdum. Takımca kötüydük. Kötü bir maç geçirdik ama toparlayacağımızı düşünüyorum. Her maç keşke Trabzon maçındaki gibi oynasak. Trabzon maçında öyle güzel oynamıştık ki yani ağzım açık izlemiştim. Ben böyle e, Avrupa'da biliyorsunuz Avrupa'ya da kalamadık. Şey ama abi niye bu videonun çoğu olumsuz şeyler Beşiktaş'la ilgili? Bir Beşiktaşlı olarak üzülüyorum yani. PAOK maçını falan görünce açıkçası hiçbir Beşiktaşlı Trabzon maçında iyi performans sergilerler beklemiyordu. Herkes vasat, kötü bir performans bekliyordu Trabzon karşısında. Geçen sene şampiyonluğu çok güzel bir takımın karşısında. Fakat hiç öyle olmadı. Trabzon'u yerle bir ettik. Yani ezdik kısaca tabiri caizse. Eee... Fakat keşke her maç Trabzon maçındaki gibi oynasaydık. Trabzon maçında çok iyi oynadık. Antalya'da iyiydik ama Trabzon maçındaki gibi değil ve bu maçta çok kötüydük Konya maçında. İnşallah toparlayacağımızı düşünüyorum. Kara kartımız var. Kara kartı aldı. İstemişsen ne? Aynen. Gerçekten. Evet. Arkadaşlar umarım e, daha iyi toparlanacağız diye düşünüyorum ama bu sonuca da kızmak, kızmamak elde değil. E, yani Aboubakar'ın on birde başlaması daha iyi olurdu diye düşünüyorum bizim için. Sergen'in de hataları var. Başkanın da hataları var. Yönetimin de genel olarak herkesin bir hatası var. Sergen'in hatası ee, şey yani fazla geride oynatıyor biraz takımı bence. Benim şahsi fikrim olarak. Kusura bakmayın, ara sıra burnumu çekiyorum arkadaşlar. Biraz sıkalı çünkü. Ee, Sergen'in hatası o ve ısrarla yani güvenle şey denemesi. Abi artık anladık yani bu güvenden bu şeyden Beşiktaş yürümez. Bu yüzden bence daha güveni oynatmaması lazım. Ee, bu haftadaki maçta da güvenle başlarsa işimiz sıkıntı. Güvenle başlamaması lazım. Aboubakar'la başlaması lazım kesinlikle. Ve oraya bir santrafor daha alınması lazım. Abi beş altı gün kalmış transferin bitmesine. Hala bir tane Abu, Aboubakar dışında bakın arkadaşlar. Aboubakar bence çok iyi bir oyuncu. Ama söylediğim gibi sadece tam mevki santrafor değil. O yüzden Aboubakar bir kenara alıyorum. Yani Aboubakar adı mesela Aboubakar'ı sevmiyor musun? Hayır. Hatta çok da sevindim bize gelince. Evine tekrardan hoş geldin Aboubakar. Neyse. Ee, söylediğim gibi yani e, Aboubakar'ı bir kenara ayırırsak tam böyle sadece santrafor mevkisinde oynayacak bir adam hala almadım. Biz şimdi bu konuya geçelim. Bu Konya maçını, Trabzon maçını falan bir kenara bıraktık. Maçları değerlendirmemiz böyle on iki dakika falan sürdü. Videoda büyük ihtimal yirmi dakika falan olacak. Söylediğim gibi ee, Konya maçı kötüydü Beşiktaş'ımız açısından. E, Trabzon maçı çok iyiydi. Keşke her maçta yoğun gibi olsak. Şimdi de yönetimi e, <laughs> eleştirmeye, daha doğrusu bu yönetimi değil, bir önceki o pislik başkanımızı eleştirmeye başlıyorum arkadaşlar. Ee, nereden başlayacağım bilemiyorum. <laughs> Yani bir önceki başkan Fikret Orman Ya tek bir kelimeyle söylemek gerekirse hırsız ya. Adam hırsız abi. Ya kulübün parasını çaldı. Ya barlarda şeylerde yedi. Bizim kulüp borçlu şeyli iki senedir bundan kurtulamıyoruz. Yani bu nasıl bir şey ya? Bir kulübün başkanı bunu yapar mı ya? O kadar borç yaptırdı yaptırdı. Affedersiniz ama kadınlarla falan barlarda ezdi bizim kulübün paralarını. Yok Antalya'da kendine otel yaptırdı. Yok onu yaptırdı. Yok o barlarda şeylerde yedi. Takımı, bizim takımı Beşiktaş e, tabi Demirören'den sonra da bir çöküm vardı da o uzun bir süre sonra böyle bir takım değilken böyle bir takım yaptı. Borçlu, hiçbir şekilde borcun içinden çıkamayan, doğru düzgün para transferleri yapamayan bir takım oldu Beşiktaş maalesef. Bu şerefsiz Fikret Orman'ın yüzünden. Biraz sert konuşacağım arkadaşlar. O yüzden Fikret Ormancılar çıkabilir e, şey yapacaksanız. Tepki çekecekseniz. Yani hala yani beş günün kalmış şurada bir tane santrafor transferi yapmıyorsun. Çok ilginç. Bu santrafor transferi ne zaman yapılacak? Tamam bak tekrardan söylüyorum. Aboubakar geldi. Fakat tam böyle sadece mevkisini santrafor olduğu bir adam lazım. Anlatabildim mi? Aboubakar ben kötü bir oyuncu olarak görmüyorum. Aboubakar hatta ben geldiğinde de gayet sevindim. İyi ki gelmiş falan. Instagram'ı takip edenler de bilir. Instagram orada et kartalaybars. Kartal Aybars yazarak bulursunuz. Instagram'da da hikayede paylaşmıştım. Evine hoş geldin Aboubakar diye bir tane fotoğrafını. Geldiğini gayet sevindim. Fakat tam böyle sezonun sonuna kadar bir santrafor lazım bize ve hala almadık. Yani çok ilginç. Çok ilginç. Lan Zeluiz, Meluiz birini al işte. Kira tamam para yok. Evet. Bu paranın suçu şu an yönetimde değil. Eski yönetimde. Eski pislik başkanda. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Size de kötü örnek olmak istemiyorum ama bir, bir dakika falan daha böyle eleştireceğim arkadaşlar. Adam şerefsiz. Gerçekten. Yani o paraları yiyor, yiyor, yiyor. Böyle yaptı takımı. Çok ilginç cidden. Diyecek başka bir söz bulamıyorum. Takımı batırdı. Beşiktaş'ı borcun içinden çıkamayan, rahat transfer yapamayan, parası olmayan bir takım haline getirdi. Alkışlarımı sunuyorum. Bir de hala onu savunanlara alkışlarımı sunuyorum. Hani iyi başkandı, şey başkandı gibisinden. Ulan adam Quaresma'yı kovdu ya. Adam bizim takımımızın efsanesini yoktan yere kovdu. Takıma altı milyar euro borç yaptırdı. Takımı kısacası batırdı anasını satayım. Kaçtı gitti ve hala bazen bunu savunanları görüyorum ve çok şaşırıyorum. Gerçekten çok şaşırıyorum. Neyini savunduklarını da anlamıyorum. Kusura bakmayın ama anlamıyorum. Yani adam takımı batırdı olan kısaca. Takımı batırdı adam. Takımı batırdı. Milyar euroluk borçlar yaptı. yirmi milyar euro mudur? Kaç milyar eurodur? Borçlar yaptı. Kulübümüzün imza oyuncularından Quaresma'yı sattı. Kaçtı gitti sonra.
Böyle takım böyle yapıp gitti. Ve hala böyle savunanlar var kulübü batıran bir adamı. Gerçek Beşiktaşlıysanız Fikret Orman'ı savunmazsınız. Gerçekten böyle şey Beşiktaşlıysanız savunmazsınız abi. Çünkü adam kulübü batırdı ya kısaca. Gerçekten. Evet, neyse arkadaşlar çok da sinirlenmek istemiyorum size kötü örnek olmamak için. Ama dediğim gibi bu zamanda transfer yapamamamız, bir tane bile santrafor alamamamız, ee, zar zor ıkına pıkına affedersiniz transfer yapmamızın sebebi eski başkanımız Fikret Bey, Fikret Orman ve eski yönetim. Yani yönetim boş ver, Fikret Orman kısaca. Neyse bu, bu e, Fikret Orman'ı böyle pis işlerini böyle bu kadar konuştuk. E, şimdi de bu zamandaki transfer şeyine geçelim. Söylediğim gibi e, hala borçtan çıkamıyoruz. Öyle bir borç yapmış ki yani öde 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 bitmiyor. Ekonomiksel hem finansal açıdan ekonomisel hem de moral açısından, anladın mı? Hani bir takımsın, transfer yapmak istiyorsun. Ama bakıyorsun bir yandan hala kenarda bir sürü borç var. Ne o keyfi eski başkanın barlar diyecek diye paraları pis. Ondan kalan keyfi borçlar var. E şimdi parayı harcasan bu sefer kulüp batacak. Yine böyle on yirmi sene hiç transfer yapamayacak bu sefer. Çünkü elinde para yokken cebinden çıkarıp ne kadar öyle cebinden çıkarıp onlar eskide kaldı yani her şey, her şeyde cebinden çıkarıp yapamaz Ahmet Nur Çebi falan. Yani ama yapmaları da lazım abi. Yani şimdi Fikret Orman'ı eleştirdik. yüzde doksan yedi falan suç onda ama gayret göremiyorum abi. Hani yapmamız lazım diye böyle bir zorunluluk göremiyorum. Yani bu da beni sinirlendiriyor açıkçası. Çünkü abi yapmanız lazım. Bakın biz bunu yeni yaşamıyoruz. Biz bunu üç senedir yaşıyoruz. İlk sene kaldık umutlara, güvenlere. Öyle geçti. Sonra Burak Yılmaz'ı devre arasında bulduk. Yine güvenle müvenle devam etmeye çalıştık. Bak iki senedir bunu çekiyoruz. Ve bu yüzden iki senedir ne şampiyon yüzü görebildik ne şampiyonluğa yaklaşabildik. Daha doğrusu geçen sene yaklaştık ama